Bayanlar affedersin bir giyiniyorlar. Ya yeminim ki artık ne bileyim onların yüzünden yağmur yağmıyor.
Dua etmiyoruz, ondan oluyor.
Yağmurun verdiği suyu değerlendirmediklerini düşünüyorum.
Gereksiz yere boş kullanımların önüne geçilmesi gerekiyor.
Tarımdaki aşırı sulama.
Ben çok korkuyorum yani, kuraklık büyük bir felaket.
O yüzden suyu dikkatli kullanalım.
Türkiye'de son elli iki yılın en kurak dönemi yaşanıyor. Barajlarda ciddi anlamda bir çekilme var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şunu söyleyeyim, kuraklık nasıl oluyor? Bayanlar affedersin bir giyiniyorlar. Ya yeminim ki artık ne bileyim onların yüzünden ve milletimizin yüzünden yağmur yağmıyor. Kış olmuyor. Artık içecek su bile bulamayacağız. Köylerde yağmur davasına çıkardık. Şimdi yağmur davasına bile çıkamıyoruz. Millette sevgi, saygı, hürmet hiçbir şey kalmamış. Rabbim vermiyor.
Küresel ısınmadan neyim oluyor? Bizim o atıklardan oluyor. O plastik atıklar var ya, onlardan oluyor. Dua etmiyoruz, ondan oluyor. En çok dua edersek yağmur yağar.
İnsanların çok su kullanması, az az çok suyu.
Ha, evet. Tüketim çok oluyor, idare etmiyorlar.
Çok su kullanıldığı için biraz az kullanılması gerekiyor.
Yeterince önlem alınmadığını düşünüyorum. Su kanallarının yağmurun verdiği suyu değerlendirmediklerini düşünüyorum. Ve bu su sıkıntısını önümüzdeki süreçlerde küresel ısınmadan kaynaklı çok yaşayacağımızı düşünüyorum. Verimli kullanmıyoruz. Doğayı, suyu verimli kullanmadığımız için bu tür sıkıntılar çok yaşayacağımızı düşünüyorum.
Yağmurların yağması gerekiyor. Evet, bu doğru. Ha, bunun için insanoğlunun yapabileceği bir şey yok. İlahi bir şey. Ya biraz belediyesel de bir şey. Çalışmaların güzel yapılması gerekiyor. Su stoklarının yapılması gerekiyor. Fazla kullanımın önüne geçilmesi gerekiyor. Gereksiz yere boş kullanımların önüne geçilmesi gerekiyor.
Hem kuraklık yağmurlardan kaynaklı oluyor. Ayrıca bir de insanlarımız da suyu hor kullandığı için barajlardaki su tabii ki de ister istemez bu kadar oranın düştüğünden dolayı da su kesintisi olması normal bence. Çünkü niye kuraklık yaşıyoruz? Yani kışı yaşamadık ama inşallah bu sene kışı yaşayacağız.
Vallahi işte doğayı nasıl tahrip ediyorlar görüyoruz. seksenden fazla gölümüzün kuruduğunu biliyorum. Tarımdaki aşırı sulama, önlem almamaları.
Yağmurlar falan olmadığı için su kaynakları da tükendi. O yüzden suyu dikkatli kullanalım diyoruz. Kuraklık yaşanır gibi gözüküyor.
Kuraklık her tarafta var. Ben Kırşehirliyim. Felaket her tarafta. Yani yüz yıllık akan çeşmeler kapanmış. Ben çok korkuyorum yani, kuraklık büyük bir felaket. Allah yardım etsin.